İki arkadaş ormanda geziniyorlardı. Birdenbire önlerine bir ayı çıktı. Bunlardan biri ayıyı görür görmez ağaca tırmandı. Kaçtı. Yaprakların arasına gizlendi. Diğeri ise çaresiz kaldığını anlayarak yere yattı, uzandı. Ölü taklidi yaptı. Ayı ona yaklaştı, burnunu uzatarak kokladı. Sonunda homurdanarak başını salladı, uzaklaştı gitti. Ağaca saklanan arkadaşı yerde yatan arkadaşının yanına geldi. Gülerek ona, "O ayı senin kulağına bir şeyler söyledi galiba. Bana da söyler misin?" dedi. Diğeri, "Ayı bana şunları söyledi" dedi. "Tehlikede seni yalnız bırakanla sakın dost olma."